Neredeyiz efendim? Baysal TV 06 mutfağındayız. Şu an çamaşırları, aman pardon, bulaşıkları yıkadım efendim. Az sonra durulayacağım. Bulaşıklar yıkandı. Bu da şekerlik tertemiz efendim. Simsiyah o tek diş buradayken. Bulaşıklarım tertemiz. Bu eski tost makinem. Eski görüyorsunuz. Efendim bu da Günür Hanımefendi'nin Aksu marka olaraktan göndermiş olduğu tost ve ızgara makinesi. Bu da sevgili hayranımdan gelen çiğ köfte, nar ekşisi var, sos var, asperk var. Moda. Sponsoruma teşekkürlerimi arz ediyorum. Burada tost makinesinin markası Aksu, kullanım kılavuzu var. Fakat ben şu anda bilemem. Yarın Gündür'le beraber bakarız kullanım kılavuzuna. Ona göre de şey yaparız efendim. Çok da güzel, çok da kibar efendim. Fiyatı da önemli değil, söylemeyeceğim. Günür hanımefendiye de buradan teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Evet. Tost ızgara makinem, çiğ köfte sponsor olan Moda. Teşekkür ediyorum efendim. Görüyorsunuz. Bu arada demiştik efendim. Kızım Aruşka'ya refleks maması konserve şeklinde açacağım şimdi. Bu da efendim dün sabaha karşı yapmıştım. Nohutlu nohut yemeği. Burada Coca-Cola var. Evet, Baysal TV 06 YouTube kanalından tost makinesi Günür Hanımefendi'ye teşekkürlerimi arz ediyorum. Buradan Moda sponsorum çiğ köfte. Burada kola, burada bulaşıklar. Evet. Bugünlük bu kadar efendim. Baysal TV 06 mutfağında finale geldik. Ne yaptık bugün efendim? Menümüzde nohut vardı, sütlaç vardı, turşu var. Evet, şöyle nohut.
Bir de serviste görelim tabakta. Ay ne kadar güzel olmuş. Gerçekten ellerime sağlık. Vallahi billahi. Ah. Alın efendim. Nohut sütlaç. Yemeğimizin içine efendim ne yapıyoruz? Şöyle biber salçası bir kaşık ilave ediyoruz. Ama nasıl ilave edeceğim? Şöyle dursun. Kapağını açayım. Heh. Nohutun içine yapmış olduğum sosu ilave ettim. Sütlacımız hazır. Şu an servis tabağına konuldu. Soğuduktan sonra siz de öyle yapın. Ondan sonra üzerine ne koyacağım merakla bekleyin. Siz de bunu uygulayın.